Kripto Akademi'den yeni bir Bitcoin güncelleme videosuyla herkese merhaba, ben Baykuş. Dostlar, gün boyu piyasalar kırmızıydı. Dün videoyu çektiğimizde tam şu bulut hizasındaydık. Acaba tekrar buradan yukarı tepki alabilecek mi burası? Tepki alabileceği noktalardan bir tanesidir. Ama Trump yarın büyük olacak gibi bir mesaj söylediği için şuralarda ve şu noktalarda yukarı gitme ihtimalimiz vardı. Şu nokta hemen hemen saat iki, bu nokta ise sabah saat dokuz. Yani gece ya da sabaha doğru tekrar yukarı yol alabiliriz e, diye bir açıklama yapmıştım. Onlar işte tamamen görmüş olduğunuz gibi şu noktalara e, tekamül ediyor. Ama saat on ikide bir çabalamışız. on iki ile iki arasında Tenkan'ı geçiremeyip bir tur daha aşağı çekmişiz. Burayla ilgili e, ne demiştik tam olarak ben de hatırlayamadım. Hemen hızlı bir kesitten e, güncellemiş olalım.
Şu anda dört saatlik zaman dilimine geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık burada Kijun değerlerindeyiz. Burayı kaybedecek miyiz? Burası çok önemli. Göstergelerimiz oldukça negatif. Yani birkaç dört saatlik mum boyunca burayı takip etmemiz gerekiyor. Bir alt zaman dilimine iniyorum. bir saatlikte bakalım bu bulutu aşağı doğru kıracak mıyız? Bulutun şu hattı tekrar bizim için destek alma noktası olur. Eğer bir saatlikte bulutu aşağı kırarsak.
Evet, görmüş olduğunuz gibi tam şu bulutu aşağı sarkmasıyla beraber bizim bu bulutun altındaki e, düz hattan destek almış olduk. Nokta atışı hem de. Daha sonra burada saatlerce bizi uğraştırdıktan sonra buranın da bir tık altına iğne atmışız. Hemen bakalım orası nereye denk geliyor. Görmüş olduğunuz gibi tam şuradaki çıkıntıya denk geliyor. İşte burada long pozisyonları tekrar lik etmek için güzel bir hamle yapmış piyasa. Ardından görmüş olduğunuz gibi yukarı yönlü gitti. Evet, Trump'ın haberi vardı bugün için. Bu haber tamamen ticaret maksatlı. Tayvan merkezli bir çip üreticisi e, A B D'de beş tane fabrika açacağını duyurdu. Bunları Beyaz Saray'dan duyurmuşlar. Haberi ben kendim takip etmedim ama yaklaşık bir yüz milyar dolarlık bir yatırım planı açıklanmış. Bu gelişmeler A B D ticaret politikalarında önemli değişikliklere işaret ediyor. Fakat e, çip deyince aklıma biraz daha yapay zeka geliyor. Yani diyor ki alt metnini okumamız gerekiyorsa yapay zeka coinleri tarafından tekrar yavaştan yer almamız gerektiğinin bir işaretidir bu. Birazdan videonun sonu onları da güncellemiş oluruz. Evet, onun dışında dört saatlik zaman dilimine geliyorum. Bütün dünyanın takip ettiği zaman dilimidir bu. İndikatörler, osilatörler, her şey de buna göre ayarlı. Görmüş olduğunuz gibi buradaki Kijun hattını kaybettik. Hemen osilatörlerime, yani momentum göstergelerime geliyorum. Dün bu göstergeler negatifti. Şu an itibariyle hepsi pozitife dönmüş durumda. Bu da bize der ki iki ile dört gün arasında güzel güneşli bir etki altında olacağımızı e, söyler. Tabii piyasaya negatif bir haber düşerse o ayrı. Şu anda tamamen teknik bazlı yorumluyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi teknik de aslına bakarsanız fena değil, güzel çalışır. Şimdi bakalım buradaki bulut geçilecek mi? Geçileceğini tahmin ediyorum. Belki bir ihtimal bulut geçildikten sonra tekrar bir retest arayabiliriz. Önemli olan bizim şu hattı geçiyor olmamız. Bu hattı geçebilirsek O zaman bir nebze daha rahatlayacağız demektir. Hatırladığınız üzere günlük zaman dilimi bizim için çok daha önemli. Oranın hacmi daha yüksek oluyor. Gelin bir de günlük tarafına göz atalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi günlük zaman diliminde dört Mart itibariyle negatif, yani kırmızı bir mum kaydettik. Bu gece itibariyle tekrar buranın pozitife dönmesini bekleyeceğiz. Bu arada bazı haberler daha var. Neyse, onu birazdan paylaşırız. Eğer günlükte bu turuncu hattı yukarı doğru kırarsak her şey bitmiş sayılmaz. Sadece bir, e, bir nebze rahatlarız. Önemli olan günlükte bu bulutu geçebilmemiz. Bu bulutun değerleri doksan dokuz beş yüz. Birkaç haftadır zaten bu bölgede oyalanıyoruz. Halbuki çok ciddi bir bulut da yok. Çok ince bir bulut var burada. Ama görmüş olduğunuz gibi düz hatlar yine de etki ediyor. Momentum göstergelerimize baktığımızda daha henüz bozulma yok ama bozulmaya doğru gitmeye yakındı. Yani dört saatlik zaman dilimi tekrar bozar ve yarın gün boyunca negatif bir etki altında olursak burası da kendisini bozabilir. Teknik anlamda söylemek gerekirse ama şu an itibariyle dört saatlik güçlü durduğu için, günlük de güçlü durduğu için belki sadece bir saatlik zaman diliminde bir iki dalgalanma yapabiliriz. Orası da bildiğiniz üzere çok daha aşağı bir zaman dilimi. Yani bir çeyrek ya da yarım gün içerisinde o noktayı halledebilir bir saatlik zaman dilimi. Haberlere gelince Sertan Müdürümün paylaştığı bazı haberler var. A B D Hazine Bakanı faiz oranlarını düşürmeye kararlıyız diye, e, açıklama yapmış. Az önce de A B D Ticaret Bakanı Trump yarın Meksika'ya ve Kanada'ya uyguladığı gümrük vergilerini geri çekebilir diyor. Ne dedik? Trump'ı bu dönemlerde iyi takip etmemiz lazım. Trump'ın oğlu da keza öyle, bir de Elon Musk. Şu anda piyasayı tamamen onlar domine ediyor. Aynı zamanda bu sabah saat beş sularında, e, Trump yine canlı yayında olacak. Piyasayı biraz dalgalandırabilir diyor Sertan arkadaşımız. Eğer spot tarafındaysanız bu fırsatları kaçırmayın. Stopla takip edin. Belki bu dalga yukarı yönlü gelebilir. Şu anda teknik anlamda öyle gözüküyor. Ama unutmayın, bir saatlik zaman dilimi eğer düzeltme yapacaksa belki aşağı bir dalga verip tekrar piyasanın toparlanması için Meksika ve Kanada'ya olan, e, gümrük vergilerini kaldırdık diyebilirler. Piyasayı tamamen onlar domine ediyor arkadaş. Şimdi böyle bir ortamda kaldıraç işi gerçekten çok riskli. E, saygı duyuyorum bununla ilgilenen arkadaşlara ama bunun stres düzeyi gerçek anlamda beni aşıyor. Ben birazcık daha garanti adımlar atma taraftarıyım. Belki de yaşla alakalı olabilir. Yaş demişken bugünün tarihi neden bana bu kadar sempatik geliyor diye soruyorum kendime. Bugün <laughs> benim doğum günüm. Artık belli bir yaştan sonra bunları takip etmediğimiz için. Doğum günü de denmez artık, yaş günü demek lazım belli bir yaşın üzerindeysek. Neyse, kaldıraç tarafında dikkat edin. Geçenlerde altı nokta sekiz milyon dolarlık bir işlem yapılmış. Bitcoin'de ve Ethereum'da long işlemleri yapılmış ve ne zaman ki Trump kripto rezervesini açıkladıktan sonra ise bu işlemler tamamen short tarafına, e, dönmüş durumda. Dediğim gibi piyasa şu anda onların elinde. Bu arada I M F, e, El Salvador'a baskı yapıyor. Eğer kredi alacaksanız bizden Bitcoin alımlarınızı artık durdurmanız gerektiğini diyor. Bu haberle birlikte E, I M F'nin başka ülkelere de bu baskıyı yaptığı ortaya çıkmış durumda. A B D ile bir alakası olmadığı için A B D bilmiyorum ne yapabilir buna karşı. Belki para sistemi değişirse I M F tarafında zayıflatabilirler. Bilemiyorum. Hiç benim alanım değil bunlar. Bakalım El Salvador'un başkanı Nayib abimiz Nayib Bukele buna ne şekilde cevap verecek? Gelişmekte olan bir ülke olduğundan dolayı belki doğrudan reddedemez böyle bir şeyi. Ee, bakalım bu işin içerisinden nasıl çıkacağız. Bu arada Avrupa Komisyon Başkanı Ursula von der Leyen yeni bir ekonomik plan duyurdu. sekiz milyar euroluk bir paketten bahsetti. Bunun için savunma kanadını güçlendireceklerini söyledi ve Ukrayna'ya desteklerini vermeye devam edeceklerini söyledi. Bununla beraber ülke içerisinde belli başlı sohbetler ve dedikodular başladı. Acaba parasal genişlemeye doğru mu gidecekler? Yani para mı basmaya başlayacağız? Eğer böyleyse o zaman Euro ciddi anlamda değer de kaybedebilir. Aynı zamanda Binance Avrupa'dan Tether'i de kaldırıyor MiCA e, regülasyonları yüzünden. Bununla birlikte paraların artık kriptolara akması için bir sebep daha olabilir. Yani güzel günler önümüzde yakındır ama unutmayın ara sıra dalgalandırma yapacaklar. Bir ay ortasında bir de faiz indireceğiz dedikleri için piyasaya da olumlu bir gaz veriyorlar. Yani F E D toplantısı sonrası yine bir şekilde aşağı çakabilirler. Kısa bile olsa bir iki günlüğüne e, sert bir düzeltme yapabilir piyasamız. Merak etmeyin, Nisan ayı, belki bununla birlikte Mayıs ayı da olabilir, bilemiyorum. Piyasalarımız yine güzel bir şekilde yukarı gidecek ve Bitcoin tarafında yeni A T H'ları kaydedeceğiz. Mayıs ayında belki bir çöküş daha gelebilir, bilemiyorum. Onun dışında bu Bitcoin gap boşluklarını görebileceğimiz grafiği bir arkadaşımız sormuştu. Bunun kodu, yani borsa kodu B T C bir ünlem olarak geçmekte. Bitcoin C M vadeliler diye e, isminden görebilirsiniz. Burada yapmanız gereken şey normal mum grafiklerine gelmek. Yani Heikin'de değil de normalde durmanız, işte o zaman e, bu boşlukları görebilirsiniz. Özellikle kaldıraç kovalayan arkadaşlar için belki çok faydalı olabilir. Onun dışında Ethereum tarafında bir e, yeni güncellememiz var. Yarın itibariyle, şey daha doğrusu bugün itibariyle beş Mart itibariyle e, Pectra güncellemesinin ikinci aşaması olacak. Bunun ilk aşaması yirmi dört Şubat'ta yapılmıştı. E, Holysky mı ne testnet ağında yapılmıştı. Şimdi ise Sepolia testnet ağında uygulanacak. Herhangi bir sorun yaşanmazsa güncelleme daha sonra Ethereum ana ağına entegre edilecektir. Yani görmüş olduğunuz gibi günlük zaman diliminde Ethereum dibin dibinde. En son video güncellemesini bu noktada yapmıştık. Şu noktaya görmüş olduğunuz gibi iğne attı ve o iğneyi doldurdu. Ethereum teknik anlamda gerçekten harika alım fırsatında dolaşıyor. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir zaten. Bu kanalda hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ama eğer bu güncelleme başarılı geçerse bu ikinci aşaması, o zaman bu Mart nasıl dalgalanırsa dalgalansın Ethereum bu dalgalanmalara karşı güçlü durabilir. Ee, büyük de bir fırsat olabilir. Uzundur bizi terste bekletiyor ama artık Ethereum'un canlanma vakti gelmiş diyebiliriz dostlar. Şu anda fiyatı iki bin yüz yetmiş altı dolarlarda dolaşıyor. Video ibaremizi de buraya bırakmış olalım. Evet, bir de yapay zeka coinlerine biraz göz atalım. Görmüş olduğunuz gibi en son güncellemeyi ta şu noktalarda yapmışız. Yani aralığın başında e, şu aşağı atmış olduğu fitilde doldurdu. Burası harika bir alım noktası der teknik anlamda bize. Özellikle önümüzdeki günlerde çip konusuyla ilgili güzel gelişmeler olmaya devam ederse Ve de bununla ilgili yapay zeka haberlerinde olumlu gelişmeleri de e, bir bir piyasaya sürmeye başlarlarsa hazır olun, yapay zeka coinleri e, birazcık değerlenecek anlamı taşır. Evet, burada da video ibaremizi bırakalım. Görmüş olduğunuz gibi kademeli bir şekilde toplamaya devam edebildik bu noktada. Elimizde çok küçük bir bütçe kaldı. Belki buradan da bir kademe alım daha yapabiliriz. Bilmiyorum. Yapmasak da sorun değil. Zaten güzel bir şekilde toplamış olduk. Evet, bir benzer durum F E T tarafında var. Görmüş olduğunuz gibi artık şu çanağı da daha bir derinleştirmiş oldu. üçe beşe bakmıyorum açıkçası. Önce piyasa bir yol almaya başlasın. Ondan sonra tekrar güncellemesini yaparız. Buraya da video ibaremizi bırakmış oluyorum. Burası teknik anlamda güzel alım noktaları der bize. Ben demiyorum, teknik söylüyor. Biz de zaten burada tekniği anlatıyoruz. Evet, bir benzer durum da N M R tarafında var. Görmüş olduğunuz gibi haftalık buluttan bu kadar aşağı indi. Bu tarafta çok bir yatırımımız yok. Şu anda fiyatı sekiz doksan dokuz. Video ibaresini bırakıyoruz bu noktaya da. Bakın şu noktalarda eğer alım yaptıysak bu noktalarda da tekrar kademeli, e, bir şekilde maliyeti düşürmemiz gerekir. Çünkü buradan T P ikiye gitmesi yedi x ama buradan T P ikiye gitmesi ise yirmi x. Ki eğer bu sezon yapay zekanın sezonu olacaksa o zaman dört yüz yirmi beş dolarları bile görebiliriz. İşte böyle durumlarda maliyet düşürmek için kademeli alımlar gerçekten çok kıymetli. Bir de R L C'ye bakalım. Orada da tam haftalıkta bulut geçmeye yakın bir güncelleme yapmışız. Bura geçilirse ki buralar hala iyi alım noktalarıdır. Bu noktalarda iki seksen sekiz iken şimdi ise bir yirmi dörtlere düşmüş. Görmüş olduğunuz gibi buluttan da epey bir uzaklaşmışız. Hatta şuradaki destek hattını bile aşağı kırmışız. Bulutun alt noktalarında dolaşıyoruz. Gerçek anlamda harika alım noktaları der bize. Tamamen teknik bazlı konuşuyorum. Burada bahsettiğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kar ve zarar tamamen kişinin kendisindedir ama birlikte tekniği yorumluyoruz ki ve ne şekilde yol aldığımızı stratejilerle göstermek için, e, çekiyorum bu videoları size. Bir sonraki içerikte tekrar görüşene dek kendinize ve yatırımlarınıza çok iyi bakın. Onun haricinde bakalım bu sabah Trump'ın konuşması piyasaya ne şekilde etki edecek. Bir sonraki içerikte tekrar görüşene dek hoşça kalın.
Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.